İki.
Ü- Hayır dur. Bir, iki, üç. Hadi.
Elif ama yavaş. Öyle değil, öyle değil. Nasıl? Topları
Topları alıp o kutuya koyacaksın. Evet. Şimdi bir daha alıp koyacaksın. Evet Elif doğru yapıyorsun. Zehra sen de.
dik dur.
Gerek yok dikmene. Zehra al git al git git. Kız dikme.
Zehra dik yapmana gerek yok.
Al al al.
Zehra. Dik yapmana gerek yok. Ben iki alacağım.
Hadi bir tane al koy koş.
Balonları kim patlatıyor? Biz.
Hadi Zehra tam yere koy bırak. Topla. Bir tane.
Patlatacağız mı? Zehra hızlı ol, Elif kazanıyor. Elif. Elif. Ya.
Bir tane daha al.
Zehra hadi koş.
Hadi. Şimdi ha, böyle yap.
Balonları patlat.
Hepsini birbirinin içine koy. Evet evet devam devam.
Zehra hadi. Zeynep. Ay Zehra. Evet. Zehra hadi koş.
Koş.
Koş, balon patlatacağım, balon çabuk.
Zehra koş. Aa, Zehra koş zıpla.
Hadi. Koş arkaya arkaya. Arkaya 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 koş arkaya koş. Arkaya ilk kim koşarsa. Elif kazandı. Zehra ile beraber kazandılar. İkisi de bir kazandı.
Bana ne? Patlatacağım o zaman.